Yazın olmazsa olmazı limonata. Peki şeker yerine balla tatlandırsak nasıl olur? Daha sağlıklı olur, daha keyifli olur. Malzemelerimiz yine çok basit. Limon suyu ve bolca buz. Bir farkla içine birazcık salatalık katarak tadını değiştireceğiz. Bu tarifi yaparken bana ilham veren Rakle'nin Bodrum serisi. Bu karafta limonata gerçekten çok şık duracak. Yaklaşık bir su bardağı kadar taze sıkılmış limon suyu. 2 adet salatalığı blenderdan geçirip süzüp limonatamızın içine ekliyoruz. Bu limonatanın şeker ayarını balla kendiniz ayarlayabilirsiniz. Serinlik hem limonda hem de buzda. Son olarak bolca soğuk su ekliyoruz. Fesleğen yapraklarıyla ferahlığına ferahlık katalım. Bodrum serisinin farklı formdaki bu bardakları limonatanın sunumuna çok yakıştı.